Efendim kısa bir aranın ardından ana habere devam ediyoruz. İsrail'in Filistin direnişinin sembolü Tamimi'yi serbest bırakmasının ardından Hamas'tan da benzer bir adım geldi. sekiz haftadır rehin tutulan yirmi bir yaşındaki İsrailli genç kız Mia İsrail'e teslim edildi. İsrail güçlerinin Filistin'e yönelik saldırılarına en anlamlı tepki Avustralyalı kadınlardan geldi. beş kadın Müslüman oldu.
yirmi bir yaşındaki İsrailli esir Mia Shem, tüm dünya onu Hamas'ın paylaştığı bu görüntülerle tanıdı. on altı Ekim'de Kassam Tugayları tarafından yaralı olarak esir alınan Mia Shem'in Hamas tarafından tedavi edildiği anlar kameralara böyle yansımıştı.
Gazze'deyim ve El Kassam Tugayları beni tedavi ederek üç saat süren ameliyat gerçekleştirdi. Benimle ilgileniyorlar, ilaç veriyorlar. Her şey yolunda. Aileme kavuşmak istiyorum.
Ateşkesin son esir takasında serbest bırakıldı. Mia Shem ailesine kavuşmak için yola çıktığı anlarda yaşadıklarını anlattı.
Bana karşı çok iyi, çok nazik davrandılar. Her şey çok güzeldi. Verilen yemekler de güzeldi.
Haftalar sonra kızına kavuşacağını öğrenen anne Keren Şense sevinç gözyaşlarına hakim olamadı. Anne kız dakikalarca birbirine sarılarak ağladı. Öte yandan ateşkesin sona ermesiyle birlikte İsrail yeniden Gazze'yi vurmaya başladı. Savaş bölgesi ilan edilen Han Yunus'a bomba yağdırdı. Saldırılarda yüz dokuz Filistinli hayatını kaybederken çok sayıda kişi de yaralandı. Gazze'de görev yapan Anadolu Ajansı kameramanı Muntasır Es-Savvaf İsrail'in hava saldırısında hayatını kaybetti. İsrail güçlerinin Filistin'e yönelik saldırılarına en anlamlı tepki Avustralyalı kadınlardan geldi. Beş kadın Müslüman oldu.
Çok mutluyum. İki hafta önce Müslüman oldum. Bu dönüşü Gazze'de yaşananlar nedeniyle yaptım. İslam'a ve Allah'a daha yakın olmak istedim.
İslam'ın tek bir tanrıya inancı beni etkiledi. Filistin'deki sorunlar kalbime dokundu. Bu beni her gün ağlatıyor.
İslam'ı seçen kadınların kelime-i şehadet getirdikleri anlarda heyecanları ise kameralara böyle yansıdı.
Ve efendim bu haberle noktalıyoruz bültenimizi. Yarın saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde Beyaz T V ekranlarında Beyaz Ana Haber yeniden sizlerle olacak. Huzurlu bir akşam geçirmenizi ümit ediyorum. Hoşçakalın.